Covid on dokuzu gripten nasıl ayırabiliriz? Çin'de başlayan yeni tip koronavirüs salgını tüm dünyada yayılmaya devam ediyor. Peki koronavirüs semptomları nelerdir? Koronavirüsü gripten nasıl ayırabiliriz? Koronavirüsün temel semptomları olarak ateş, yorgunluk, öksürük, kuru öksürük, solunum zorluğu gösteriliyor. Bazen hastalarda ayrıca ağrı, burun akıntısı, boğaz ağrısı ve ishal de görülebiliyor. Covid on dokuzu diğerlerinden ayıran en temel semptom şiddetli solunum zorluğu. Nezle ve gripte solunum zorluğu görülmezken alerjisi olan hastalarda bazen bu semptoma rastlanıyor. Koronayı nezleden ayıran özellikleri. Soğuk algınlığı olarak da adlandırılan nezlede görülen temel semptomlar: hapşırma, burun tıkanıklığı ve boğaz ağrısı. Hapşırma ve burun tıkanıklığı koronavirüste hiç görülmezken bazı hastalarda boğaz ağrısı tespit ediliyor. Ancak solunum zorluğu, öksürük ve kuru öksürük gibi koronavirüs belirtileri nezleye yakalanmış hastalarda görülmüyor. Koronavirüsü gripten ayıran semptomlar. Koronavirüsün en çok benzerlik gösterdiği hastalık türü grip. Virüs kaynaklı bu iki hastalığın gösterdiği semptomlar birbirine çok benziyor. Her iki hastalıkta da ateş, yorgunluk, kuru öksürük sık görülüyor. Ancak solunum zorluğu Covid on dokuza yakalanmış çoğu hastada görülürken gribe yakalanmış kişiler bu belirtiyi göstermiyor.